Efendim hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine bir pazar günü sizlerle birlikteyiz. Bundan önce göstermiş olduğunuz teveccühe çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, üyeler olmuşsunuz falan. Geçen hafta şeydi değil mi? Bu münasebetsiz atalar çok dikkat çekmiş. Çok dertliymişiz meğerse. Bazılarımız ya biz hiç düşünmüyorduk bu tarafından diyenler oldu. Bazıları ne sen ne anlattın ondan daha fazlası var. Biz ne atasözleri biliyoruz diyenler var. Hatta öyle atasözleri geldi ki bu kayıtları yaparken çocuklar da izleyebilir diye yapıyorum çünkü. Onlardan bahsedemem. Şimdi bu hafta ne anlatacağız? Uzatmadan fazla Z kuşağını tartışacağız. Bir Z kuşağı, Y kuşağı, X kuşağı, Q kuşağı falan bir takım kuşaklar geziyor önümüzde. Rengarenk böyle. Ve bir de bu Z kuşağı derken biz böyle biraz aşağılayarak böyle Z kuşağı bu çocuklar, Z kuşağı falan ama bu çocuklar kim o çocuklar? Biraz onları konuşacağız. Ebeveynlerin hoşuna gitmeyecek pek fazla biliyorum. Çocukların hoşuna gidecek mi onu da bilmiyorum. O algıyı sağlayabilecek miyiz? Ama ben üzerime düşen bir sorumluluk olarak görüyorum bunu ve sizlerle paylaşmak istedim işin açıkçası. Niye sorumluluk? Çünkü neye dayanarak söyleyeceksin bunları? Evet, yıllardır hem orta dereceli okullarda, yani kolejlerde, orta dereceli okullarda, üniversitelerde dersler verdim, danışmanlıklar yaptım, efendim, derslere girdim, çıktım. Özellikle üniversitede o yeni yetişen gençlerle çok şey oldum, çok yan yana geldim. O böyle bunalmış çocukların benim sınıfıma ya da işte benim amfime girdikleri zaman böyle nasıl rahatladıkları, birbirleriyle şakalaştıklarına, bunun benden kaynaklanan bir ortam olduğuna şahit olup sevindim. Efendim, mesela 8 sene bir İstanbul'da bir kolejin dışarıdan danışmanlığını yaptım. Oradaki çocukları daha küçük yaş grubu, ana sınıflarına varana kadar onları gözlemledim, ettim falan. İşte onlardaki tecrübelerime, birikimlerime, bugüne kadar yazdığım yazılara, kitaplarımda yer verdim. Efendim, çektiğimiz belgesellere, hangi belgesel? Avludaki Küçük Adımlar. Tutuklu çocuklarla ilgili bir belgesel çalışması yapmıştık TRT'de. Bütün bütün bu birikimlerime dayanarak söylüyorum. Ama uzman kişi falan değilim. Yalnızca sizden biriyim. O anlamda söylüyorum. Elektroniğe gömülmüş bir kuşakla karşı karşıyayız. Elektroniğe gömülmüş bir kuşakla karşı karşıyayız. Ve ilk bakışta sanki pek fazla ciddiye almıyorlar bizi gibi görünüyor çocuklar. Evet, ciddiye almıyorlar ama içten içe bir şeyler hissediyorlar, onu da tahmin ediyorum. Uzman kişi değilim dedim ama uzman kişi, uzmanlar diyor ki, uzmanlar şöyle diyorlar ki dediklerinde ki o uzman figürlere baktığımız zaman onların genelde hep sermayeyi hoşlayan, efendim tüketimi hoşlayan modeller olduğunu görüyoruz. Onlar hep uzman kişiler. Ne hikmetse efendim hep böyle işte hep sizi bir şeye yönlendiriyor. Yönlendirdiği şeyler de hep kapitalle ilgili şeyler. Onun için uzman kişi falan değilim ben. Çocuklarımız android görüntüsü veriyor gibi sanki böyle. Yani ne gülüyor ne eğleniyor.
Eğleniyor belki de, yani ne gülüyor, ne ağlıyor, ne kızıyor. Böyle sinirleri alınmış gibi. Hani call center'da çalışan gençlerimiz var ya, sanki onlar gibi. Yani sinirleri alınmış gibi sanki çocuklarımızın. Şey vermiyor, tepki vermiyor. Efendim, yaşamsal çok fazla bir refleks göremiyorsun. Kızmıyorlar, tahrik olmuyorlar, sevinmiyorlar böyle. Yani deli gibi sevinmiyor, zıplamıyorlar mesela. Ondan sonra hoplamıyorlar. Ne bileyim ben, acayip aşık olmuyorlar diye hayal ediyorum ben mesela. Hepsi değil tabii. Hatta sarhoş bile olamıyorlar. Yani şöyleler. Bir şey, böyle bulut gibi çocuklar. Niye böyleler? Niye böyleler? Burada bizim bir payımız var mı acaba? Genelde zaten o rahatlıktan eşofmanla geziyorlar. Eşofman. Ben de seviyorum eşofmanla gezmeyi ama eşofman değil, böyle dışarıya gelen şey. Eşofmanlarını bile çekmiyorlar. Böyle düşmüş bir vaziyette. Dikkat edin, piknik modeller. Mesela çok genç yaşta erkek çocuklarımızda, gençlerimizde ciddi böyle yağlanma var, göbek var, bilmem bir şey var. Böyle yürüyorlar. Şöyle yürüyorlar çocuklar. Kızlarda basen hiç yaşlarına uymayacak şekilde. Efendim, bir şey söylediğin zaman genelde tıkandıkları zaman mesela diyorsun ki mahalle yanıyor, gülüyorlar. <laughs> Hafif gülüyorlar. Efendim. Ya da ne bileyim işte kapı kapı herkese birer milyon dolar dağıtılıyor diyorsun, yine gülüyorlar. Efendim, gülüyorlar. <laughs> Enteresan. Bu aslında bir şeyin habercisi. Çocuklar sinyal veriyorlar. Gençler sinyal veriyorlar. Kime karşı veriyorlar? Sisteme karşı ve bize karşı veriyorlar. Ayıptır söylemesi, biraz da size karşı veriyorlar. Size karşı veriyorlar. Size karşı veriyorlar. Çünkü kimse hoşlanmaz bunları duymaktan. Hiçbirimizin gömleği kirli değil dedik ya. Hepimiz çok haklıyız, süperiz. En süper çocuğu yetiştireceğiz biz. Çünkü yarışıyoruz. En canavar çocuk bizden çıkacak. Birinçler biziz. Biz birinciz. İkinci olmak istemeyiz. First class'ız biz. First'üz biz. First yani. Efendim işte çocuklar bu eşofmanla, eşofmanlarını kıçlarını çekmeyen çocuklarla böyle bir nesil geliyor. Buna Z kuşağı de. Ne dersen de ama bir şey geliyor. Nedir bu hal diyor soruyorum. Çok genç var çünkü etrafında. Cool diye bir şey var. Yani serin. Evet serinler ama serin kanlı değiller. Serin görünmeye çalışıyorlar. Böyle hafif durgun görünüyorlar. Sakin görünmeye çalışıyorlar ama tahminim o ki içlerinde o kadar büyük fırtınalar, o kadar büyük yanardağlar patlıyor ki onlar bu patlamanın panzehirini bu görüntüyle ancak dengeleyebiliyorlar. Hatta bu görüntü bence serin falan, cool falan da değil, resmen frozen bir görüntü. Dondurulmuş, defreeze edilmiş bir görüntü. Böyle. Bu kadar.
Niye böyle? Çünkü mesela doğduklarında böyle miydi? Değil. Bağırıyorlardı, ağlıyorlardı, gugucuk gugucuk yapıyorlardı, işte sıçıyorlardı, temizliyordunuz, işiyorlardı, bilmem ne yapıyordunuz falan böyle gugucuk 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 falan. Efendim böyle böyle şeylerdi, böyle çocuklardı. Sonra bir şey olmaya başladı. Biz bu çocuklara bir şey yapmaya başladık. Ya da kendileri oldu. Ama kendileri olması mümkün değil. Hepsi mi aynı şekilde oluyor? Sonra bir baktık ki çocuklar artık 2 yaşına gelmeye başladığından itibaren 2 yaş civarında böyle. Ya artık şunu bir yerlere mi versek? Birileri mi bu sorumluluğa ortak olsa? Paralar yetecek mi bu işlere? Anne çalışıyor, baba çalışıyor. Çocuk bir şey, büyük anne, büyük baba, dede falan biraz yok belki, var da belki biraz istemiyor falan. Tıp tıp pip pip falan. Ve bir baktık ki o kreş dediğimiz, okul öncesi eğitim dediğimiz ve uzmanların aman ha mutlaka dedikleri kurumlar yavaş yavaş palazlanmaya başladı işte o dönemde. Ve çocuklarımız işte 2,5 yaş falan civarında artık neredeyse böyle koşa koşa aileleri tarafından oralara aman deyip teslim edildi. Şimdi bunu kime söylesen ama bizimki öyle değil, bizimki minik pıtırcaklar kreşi. Onun için en mükemmeli. Peki öyle olsun. Fakat bir de çocuk var orada. Bir şey var orada. Evde pişmiş mis gibi yemek kokusuyla büyüyecek bir çocuk var. Değil mi? Yaramazlık yapması gereken bir çocuk var. Öyle bir şansı yok. Hatta işte İngilizce eğitim veren kreşler, anaokulları falan devreye girdi. İngilizce müthiş. Bizim çocuk, yavrum, bak çok rastlamışsınız buna. Bizimki İngilizce yalnız. Böyle dudaklar şey tabii. Böyle. Bizim kreş İngilizce. Çok güzel İngilizce öğreniyor. Yavrum amcana bir İngilizce şarkı söylesene. O garibim orada. Ha? Söyleyeyim. Jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells. Böyle bakıyorum çocuğa. Ya da tam farklı. Bizde piyano öğretiyorlar. Müthiş bir piyano eğitimi var. Bir de piyano aldık ona. Piyano dediği de bir ork almış oraya koymuş. Efendim işte bir piyano öğrensin falan. İyi öğrensin. Çal bakayım. Çalıyor böyle. Do, do, sol, sol, la, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Bitti falan ve selam veriyor. Ailede tabii şey, çok kültürlü bir aile. Müthiş yani böyle. Hocam biliyor musunuz bu çaldığı Mozart'ınmış aslında. Ben nereden bilirim, ben cahil, nereden bileyim? Senfoni yazmış bir adam nereden bilsin bunu? Yani onun bir Fransız melodisi olup Mozart tarafından varyasyonunun yapıldığı bir melodi olduğunu nereden bileceğim ben? Onun için bilmiyorum diyorum tabii. Aa öyle mi diyorum. Mozart mı çalmış oluyor şimdi? Evet hocam Mozart çalıyor falan. Böyle bir haldeyiz. Böyle bir Photoshop halindeyiz. Böyle bir Metaverse'e gerek yok. Metaverse'ün kralının içindeyiz. Dibine kadar Metaverse'üz. Çocuk İngilizce öğrenmek zorunda. Çünkü bu garibim çocuğun nüfus kaydı Avcılar, Esenyurt, Bakırköy, Kadıköy, efendim Fenerbahçe, Moda, Büyükçekmece falan değil ki. Ya da işte Ankara, İzmir, Diyarbakır, Muş, Van, Bitlis neyse değil ki. Bu çocuğun nüfus, maddi nüfus kayıtları burada olabilir ama manevi nüfus kaydı Seattle, Hawaii, Miami. Böyle bir şeyle yetiştiriyoruz çocuklarımızı. Ve şu kadarcık yaşında, şu kadarcık gönderiyoruz onları. Sabahları bakın o, yani kusura bakmayın ama ben öyle görüyorum. İnsan yığınları, bebek yığınları taşıyan servislere bir bakın. Camlarından şöyle bir bakın, arabayla geçerken yanlarından bir bakın. Hepsi böyle. Camlara yaslanmış vaziyette evlatçıklar böyle. Yarı uykulu, yarı uykusuz. Ama çok lüks arabalar. Hatta hostes bile var. Hostes onlara yardımcı oluyor. Çok güzel arabalar. School bus. Hiç kızmayın, kızmayın. Kızacak bir şey yok. Sakin sakin dinleyin. Sonra işte 57 aylıkken yani işte ne bileyim ben 4.7 yaş, 4,5 yaş civarındayken anaokulu serüveni başlıyor. Orada bilimsel eğitim alıyor çocuklar. Hepsi birer Einstein oluyorlar zaten. Ondan sonra işte bilmem kaç yaşında da birinci sınıfa başlıyorlar falan bilmem ne. Ve bu çocuklar mesela geçen beni şeye çağırdılar. Bu böyle anaokulu olan, kreşi olan bir özel kurum. Özel bir kurum. Hocam dediler biz çok merak ediyoruz sizi. İzliyoruz, ediyoruz. Şuradan seyrettik, buradan bilmem bir şey yaptık falan. Ya bizim velilerle, ailelerle bir sohbet eder misiniz? Biraz konuşur musunuz? Tabii tabii dedim, konuşurum. Nesiniz siz? Biz dediler işte böyle bir kurumuz. Güzel, gelirim. Gittim. Güzel insancıklar toplanmışlar, etmişler. Efendim. Dediler ki size okulumuzu gezdirelim mi? Gezdirin dedim. Böyle birkaç merdiven aşağı indik. Odalar var. İşte yazıyor. Pıtırcıklar odası. Açıyorsun. İçinde birden kapıya çocuklar hücum etti. Ha diye. Sonra yanında bir başka oda. Orayı açtılar. Burası işte çıtırcıklar odası. Onu açtılar. Böyle güzel çiçek böcek bir şey zımbırtık var kapıda. Onu açtık. Şu kadarcık bir yerde. Orada da başka çocuklar hücum etti. Ha diye. Dedim tamam bu kadar. Velilerinizle bir çay içelim. Çok fazla bir şey sormayın. Ben sanat çocuk ilişkisiyle ilgili bir şey anlatayım size ve gideyim.
İma yoluyla bir şeyler söyledim. Anlayan anladı. Anlamayan zaten o aman başımızdan savdık ya, bu burada şey yapsın, ben şu işimi yapayım kıvamında. Çocuğa öyle yaklaşmış. Efendim ve döndüm ama çok acıdık. Eşimle gitmiştik. İçimiz yandı, acıdık yani. Ama ne övgüler. Biz işte uluslararası bilmem ne programını uyguluyoruz. Biz bilmem ne işte Kanada'dan bilmem ne programı getirdik. İsveç'teki adamlar geldiler. Ondan sonra Patagonya'daki adamlarla biz bunu bilmem ne yaptık böyle. Üzüldüm. Üzüldüm. Kıyma yapılıyordu çocuklar çünkü gördüm. Böyle löp löp etleri atılıp kıyma yapılıyordu. Sonra da köfte yapılıyor onlardan. Üzüldüm. Bu çocuklar ne verdik ki biz onlardan Z kuşağı, K kuşağı, M kuşağı, bilmem ne kuşağı diye bir şey. Ha, bitiyor mu? Bitmiyor. Ondan sonra bu sefer ailelerin hayalleri başlıyor. Ne başlıyor? Şimdi diyeceksin, ha bu arada diyeceksiniz ki kardeşim çalışıyor anne baba, çocuğu ne yapsın? Ona devlet bir çare bulacak. Bunun için zorlayacak aileler. Ya anne bir müddet, ciddi bir müddet çocuk en azından 6 yaşına gelene kadar, en azından 6 yaşına gelene, bence hadi bilemedim 5 yaşına gelene kadar çocuk mutlaka annesini koklayarak büyüyecek. Evini koklayarak büyüyecek. Ev kültürüyle büyüyecek. Evinde soğan kavrulduğu zaman o çocuk o soğan kokusunu duyarak büyüyecek. Al verden getirilen yemeklerle büyümeyecek çocuk. Değil mi? Bence. Yanılıyor da olabilir. Bunu devlet bunu organize edecek. Ama siz ebeveynler bastıracaksınız buna. Örgütlü olacaksınız. Sonra büyüyor işler. Çocuklar büyük okullara gidiyorlar. Ailelerin hayalleri başlıyor. Ay ben yaşamadım vallahi çocuğum yaşasın. Ne yapsın çocuk? Efendim bir kere dikkat edin. Mesela üniversite yarışı var. Deli gibi bir üniversite yarışı. Mesela Batı'da bu kadar üniversite yarışı yok. Ben oralarda gittim, gördüm, kaldım, okudum, yaşadım. Hiç böyle bir şey yok. Böyle herkesin çocuğu üniversite mezunu olacak diye bir şey yok. Aa, Allah korusun üniversite mezunu. Tamam olsun, güzel. Ne olursa olsa olsun. Ne olursa olsun. Üniversite mezunu olsun. Eskiden şey vardı, askerlik meselesi vardı erkekler için. Üniversite olanlar da şimdi o da kalkmadı. Hemen hemen eşitlendi. Efendim, üniversite mezunu olsun. Peki olsun. Ne oldu? Her köşe başında bir üniversite. Zımbırtı üniversitesi. Zımbır hemen bir vakıf, uyduruk. Ondan sonra 3-4 tane böyle iş adamı. Hemen mahallenin arasında bir apartman, iki katını kirala, üniversite. Ondan sonra hadi bakalım gelin. Aa, herkes üniversiteli. Aa, herkes 5 dil öğrenecek. Aa, 105 dil öğrenecek. Aa, bilmem ne öğrenecek. Ortalık üniversite mezunu. Kıyamet gibi. İş yok. Mezun çok.
Bu arada tabii üniversitelerde ne yapacak? Onlar da bölüm açmaları için profesör lazım. O kadar profesör yok. Ver Allah ver doktora. Herkes doktor olmayanı dövüyorlar şimdi. 3 sene sonra yaz 4 satır bir şey profesör. Profesörden geçilmiyor. Bu memlekette taksi şoföründen çok profesör var artık. Kusura bakmayın. Tabii ki hepsi için söylemiyorum. Ama o söylediklerim kendilerini çok iyi biliyorlar. Nereden biliyorsun? Akademik tezleri takip ediyorum, kitaplar yazıyorum. Ortada bir tane tez var. Bir de onun aynada tutulmuş yansımaları var. Hepsi doktora. Büyük bölümü. Her mahallede bir üniversite neredeyse var. Ne güzel. Ama olan üniversite mi? Değil. İşte ama bu çocukların bu pazar hazırlanıyor ki bu çocuklar buraya çekilsin diye. Ondan sonra. Fakat hepsi de bütün ailelerde çocuklarının fen bölümü. Efendim mesela sosyal bölümler hep aşağılanıyor. Edebiyat, sanat, işte ne bileyim müzik. Bunlar aman aman bunlar bizimki kimya oku, bizimki bir atom mühendisi. Geçen bir tane bizimki hocam dedi böyle dedi, soy sopla ilgili bir bölüm kazandı dedi. Çok önemliymiş ama dedi. Ya kazan ya biz dedi, gen mühendisliği demek istiyor. Sonra dedi onu dedi Stanford diye bir yer varmış dedi, oraya göndereceğiz dedi. Böyle korkunç. Çocuklar hurda gibi. Herkes yarışta. Ne bekliyorsunuz peki? Bu çocuklardan ebem kuşağı mı çıkacak? Tabii ki Z kuşağı denilen yorgun, argın, 20 yaşında 70 yaş enerjisiyle bir varlık bekleyeceksiniz. Fazlasını beklemeyin. Tabii üzülüyorsunuz bunları duyduğunuzda. Ben de üzülüyorum. Yıllardır söylüyorum. Ama çocuklarınızın üzerine bu kadar gitmeyin. Çocuklarınız biraz hayatı tanısınlar. Ödev yapan anneler. Ya bırakın ya. Bırakın çocuklarınız bir sınıfta kalsın. Zaten kalma da yok ya. Bırakın bir yenilsinler ya. Bir yenilsin şu çocuklar. Bırakın bu çocuklar bir ikinci olma duygusu yaşasın ya. Bu çocuklar bırakın yanılsınlar. Hayır, benim çocuğum yanılmaz. O birinci olacak. Ben çok gördüm. Eşim de öğretmenlik yaptı yıllardır. Aileler birbirlerini parçalıyorlar. Seninki çocuk orada, benim çocuk burada diye. Araba modeli mi bu ya? Çocuk bu çocuk. Bu çocuk. Arabanızın modelini karşılaştırmıyorsunuz. Canlı insanları karşılaştırıyorsunuz. Ben onun her istediğini yapıyorum. Sen onun her istediğini yapmıyorsun. Sen kendi istediğini yapıyorsun. Kendi yapmaya çalışıp elde edemediklerinin acısını o körpecik bedenden çıkartıyorsun. Yapma bunu.
İnsan içine çıkamaz mısın? Çocuğun musluk tamircisi olursa. Çıkamazsın. İnsan içine çıkamaz mısın çocuğun sağlam bir çatı ustası olursa? Çıkamazsın. El alem ne der sonra? Yapma bunu. Yapma bunu. Hadi hepinizi öpüyorum.